Oğlum için buraya gelmişim. Oğlum üniversite öğrencisiydi. Erzincan'da okudu. Kahvaltını yedi, evde çıktı. Artık daha da gidiş yok. 4 yıldır, 7 yıldır oğlumu görmüyor. 2015'te çıktı gitmiş. Hiç haber almıyorum. Oğlum sesimi duyuyorsan nerede olursa gel beni görürsün, oğlum kendini görürsün. Nerede olursan gel kurban olayım. Seni çok özledim ben babam. Dört gözle seni bekliyoruz. Gelin kardeşlerin hep seni bekliyor. Cangir. Beni seviyorsa gel kurban olurum sen o can ciğerine Cangir. Ne yapayım ne söyleyeyim artık. Söyleyecek bir şey yok.
53 haftadır biz burada bekliyoruz. Çocuklarımızı istiyoruz. Bu çocuklar neredeyse bize göndersin. Biz çocuklarımızı istiyoruz. Biz evladımızı istiyoruz. Biz evlat için burada bekleriz. Kimse derdimiz bilmiyor. Kimse acımız bilmiyor. Bu derdini bitsin. Bu acısı bitsin. Bizim çocuklarımızı göndersin. Bir tane de aile katıldı bize. Çok şükür herkes evladını istiyor. Yani bu evlat orada hayri yoktur gelsin. Herkes çocuğunu istiyor. Herkes evladını istiyor. Bu evlat acısı zordur. Allah kimseni göstermesin. Biz çekeriz. Allah kimseni göstermesin. Hatta çocuğum gelmese bir tane dağda gelirse biz devam ederiz.
Yeni kameraman olacağım artık ben.
Ben başladım. Sonra Şemseddin abi geldi. Sonra ne kadar gider biz aile daha büyük olur. Biz buradayız. Biz bir tane çocuklar dağda kalsın yine beklerim. Biz gitmeyelim. Biz korkmayalım buradayız. Bir sene oldu fazla. Biz buradayız. Çocukları beklerim. Herkesini davet ederim. Gelsin bize destek versin. Bu PKK, bu HDP kapatsın. Biz buradayız. Bu korkmayın. Biz buradayız. Biz gitmeyelim.
Seni seviyor.